Ben hepinizi çok seviyorum.
Cumhuriyet Halk Partisi Merkez İlçe Başkanı Avukat Burak Güngörmedi yaşadığı sağlık sorunları nedeniyle görevinden ayrıldığını açıkladı. Güngörmedi yaptığı yazılı basın açıklamasında severek yaptığı Merkez İlçe Başkanlığı görevine sağlık sorunları nedeniyle yeterli zaman ayıramayacağını belirterek bırakmak durumunda kaldığını ifade etti. Güngörmedi açıklamasında şunları kaydetti. Bir süredir partimiz Merkez İlçe Başkanlığı'ndan istifa ettiğime dair dolaşan haberlerin gerçek yüzünü açıklama zamanım geldi. Ne yazık ki on gündür sağlık problemlerimle mücadele ediyorum. Bu nedenle bir süredir sessizim. Öyle görünüyor ki uzun bir sürede tedavim devam edecek. Bu nedenle bugüne kadar çok severek ve büyük bir gururla yaptığım Merkez İlçe Başkanlığı görevime yeterli zamanı ayıramayacak ve gerekli emeği veremeyeceğim. Bu görevin bu süreçte zaman ve imkan olarak daha uygun bir yol arkadaşım tarafından teslim alınarak devam ettirilmesini partimiz yararına görüyorum. Çok üzülerek görevimden ayrılıyorum. Cumhuriyet yolundaki bu onurlu mücadeleme yine bir partili olarak sağlığım el verdikçe devam edeceğim. Bu süreçte beni merak ederek arayan, ulaşamayan ve bu açıklamam sonrasında da telefonlarına cevap verememek durumunda kalacağım dostlarımın anlayışına sığınıyorum.